Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere mini dokuz pinli bir aparattan bahsedeceğim. V G A'yı uzatabilmek için kullandığımız, evet, mini gender. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz ürün. Bu ürün V G A kablomuz eğer monitöre bağlayamıyorsak, eğer yetişmiyorsa monitöre bilgisayarımız, bununla evet dişi dişi konnektörlerini bağlayarak direkt monitöre görüntü aktarımını, yani V G A kablomuzu bu sayede uzatabiliriz. Ben tek elle çektiğim için videoyu durdurup bakın taktım V G A kablomuza. Şimdi hemen diğer bilgisayardan gelen kablomuza takacağım. Evet. Şimdi videoyu durduruyorum burada. Evet, bakın bu şekilde taktım. Bu sayede kablomuzu, V G A kablomuzu uzatmış oldum. Evet, ürünümüz bu şekilde.